Selamünaleyküm. Şu anda Ali Usta'nın hastanesindeyiz. Motor hastanesindeyiz. Benim bu hastayı bundan yaklaşık 15-20 gün önce getirdik. Biraz biraz değil, oldukça hastaydı. Rengi de beyazdı. Şimdi gördüğünüz gibi hasta hem iyileşti, canavar gibi oldu, gençleşti. Hem de rengi muhteşem oldu. Efendimizin en sevdiği renk yeşil ve siyah. Böyle bir motor oldu. Yani şu anda daha bilmedim, daha yeni çekim yapıyoruz ama çok keyifli olacak. İnşallah Rabbim kazasız belasız kullanmayı nasip etsin inşallah. Buradan 100 kere 1000 kere Allah razı olsun Ali Usta'dan. Çok güzel bir motor bana, yani yeni bir motora hediye etmiş kadar iyi oldu yani. Yani şu anda motoru kullanmak için sabırsızlıkla bekliyorum. Müzik seti var, lambaları muhteşem oldu. Her şey çok muhteşem oldu. Aromalarımız çok güzel oldu. Yani Ali Usta Allah razı olsun ya.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Allah razı olsun abi.
Güle güle keyifli sürüşleriniz olsun.
Allah razı olsun abi. Elhamdülillah.
Kazasız belasız inşallah.
Elhamdülillah. İnşallah.
Her sabah namazı Eyüp Sultan'da olasın inşallah.
İnşallah.
<laughs> Dualarımız hep beraberdir.
İnşallah abi. İnşallah. İnşallah abi. İnşallah abi.
İyi bir dostumuz, sağ olun, var olun.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun. Bir mehter dinleyelim şimdi.
Evet abi. Hemen çal abi bir mehter abi. Yazık bu abi. Görmüş olduğunuz gibi alarm çalışıyor. Evet, mehter takım nerede abi?
Hemen geliyor abi.
İnşallah mehter takımı eşliğinde İstanbul sokaklarında turlayacağız inşallah abi.
İstanbul'un fethi de çok yakında.
Osman. Evet abi.
<laughs>
Osmanlı tuğramız da var elhamdülillah. Ya İnşallah Rabbim olmayanlara da nasip etsin inşallah. Olanlara da yolu buraya düşsün inşallah. Ali Usta'ya buyurun bekleriz yani. Valla çok güzel oldu. Eline sağlık abi.
Tek çekim motor yok motorun için tek çekim takımımız.
Tamam.
Tamam abi. Tamam mı? Çektin mi?
Söyleyeceğim başka bir şey varsa söyleyebilirsin.
Videoda mı? Abi daha ne isteyeyim? Rabbime şükürler olsun, motoruma kavuştum. Hem de motorumun eski halinden çok daha güzel haline kavuştum. Bunu da Ali Usta'ya borçluyum. Allah ondan binlerce razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Rabbim kazası belası kullanmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Cemi cümlemize.
İnşallah abi.
Vallahu hayrun razıkın diyelim.
İnşallah.
El mevtun hakkın diyelim bir de.
Elhamdülillah.